Bugün birlikte yeşil beğendili köfte yapacağız. E, bol sebzeli, çok lezzetli bir yemek olacak. Bunun için bir orta boy brokoliyi haşladım on dakika kadar. Bir kase kadar da ıspanağımı temizleyip yıkadım. Daha sonra da on dakika kadar sıcak suda beklettim. Bu da böyle ölmüş durumda ıspanaklar. Şimdi ayrıca e, beğendiğimiz için, yeşil kısmı için bir yemek kaşığı un kullanacağım. Ben kara buğday unu kullanıyorum. Glutensiz yapacağım. Bir su bardağı kadar sütümüz, bir su bardağı kadar rendelenmiş kaşar, bir yemek kaşığı tereyağı ve tuzla muskat rendesi kullanacağız. Beğendi kısmı için. Köftemiz için de dört yüz gram kıyma kullanıyorum. Baharat olarak kajun baharat bir tatlı kaşığı dolusu, bir çay kaşığı kırmızı acı toz biber ve tuz kullanacağım. Bir tane büyük boy mor soğanım var, rendeledim. Bir de iri diş sarımsağım var. Bu da köftemiz için gerekli malzemeler de. Yemeğimizin yapımına geçebiliriz. İlk olarak köftemizi yaparak başlıyorum. dört yüz gram kıymayı karıştırma kabıma ilave ediyorum. Üzerine soğan ve sarımsağımızı ve baharatları gezdiriyorum. Başka hiçbir malzeme eklemiyorum. Köftem bu şekilde olacak. Şimdi iyice yoğuruyorum ve kenarda biz beğendimizi hazırlayana kadar bekletiyorum ki malzemeler iyice birbirine girsin. Yeşil beğendimizi yapmak için ilk olarak sebzemizi hazırlayalım. Brokolileri rondoya ekliyorum ve pürüzsüz olana kadar, iyice ezilene kadar rondodan geçiriyorum. Brokolilerim hazır. Şimdi de rondoya suyunu süzmüş olduğum, sıkarak suyunu süzdüğüm ıspanaklarımı da ilave ediyorum. Bunları da rondodan geçiriyorum. Sebzelerimiz hazır. Şimdi tereyağlı, unlu ve sütlü karışımını yapmaya geçebiliriz. Tereyağını erittiğim tencereme şimdi unu ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Üzerine sütümüzü ilave ederek iyice karıştırıyoruz. Kaynayan sosumuzun içerisine sebzelerimizi ilave ediyorum. Ve sebzelerle birlikte de iki üç dakika karıştırıyorum. Üzerine kaşar rendemizi de ilave ediyorum. Muskat rendesi. Şöyle bir miktar muskat rendesi yaptık. Ve tuzunu da ilave ediyorum. Ve bu baharatlarımız ve kaşarla da bir, bir süre daha karıştırıyoruz. Hazırladığımız beğendiği el blenderından tekrar geçiriyoruz. Yeşil beğendimiz hazır. Artık köftelerimizi yapabiliriz. Şimdi köftelerimizi misket şekline getireceğiz. Ben yaklaşık olarak bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Dilediğiniz büyüklükte alarak böyle yuvarlak olacak şekilde köfteler elde ediyoruz. Bunları da yanmaz bir tavaya alarak tavada pişireceğiz. Bu şekilde köfteler elde ediyorum.
Köftelerimiz pişmeye hazır. Benim e, kıymam yeterince yağlı olduğu için ben bu aşamada herhangi bir yağ eklemiyorum. Siz dilerseniz etiniz yağsızsa bu aşamada üzerine biraz yağ gezdirebilirsiniz. Şimdi ocağa alarak pişiriyorum.
Yeşil beğendimizin üzerine tavada pişirmiş olduğumuz köfteleri de dizdik. Yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun.